Seneler önce Abdülmetin Hoca merhum, Allah ona da bütün geçmişlerimize de rahmet eylesin, İlk vazifeli olarak tayin edildiği camide namaz için ezanı okuyor, bakıyor ki kimse gelmiyor. Sabah ezanı camide kimse yok, öğlen ezanı camide kimse yok, ikindi ezanı camide kimse yok. Ezanın peşine salah okuyor. Salah okuyunca cemaat köyden birinin öldüğünü düşünerek caminin önüne toplanıyorlar ve Metin Hoca Efendi'ye diyorlar ki, hocam hayırdır, kim vefat etti? Kim öldü deyince Abdülmetin Hoca, ölü sizsiniz. Ben hepinizin salasını okudum. Bu köyde sabah ezanı okundu, kimse camiye gelmedi. Öğlen ezanı okundu, kimse camiye. İkindi ezanı okundu, kimse camiye gelmedi. Sizden başka ölü var mı bu köyde buyurmuştur.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.